İnşirah suresini okuyalım efendim. Söylenişi, okunuşu Arapça bilmeyenler için biraz güç. Ama elbette ki biraz çaba sarf edince, çalışınca söyleyememek gibi bir durum söz konusu değil. Ancak Türkçesini okuduğumuzda bu tip bir zorlukla karşı karşıya kalma durumumuz söz konusu değil elbette. Okuyalım efendim. Ama önce birkaç bilgi verelim de sonra okuyalım. İnşirah suresi Osman Musaf'ına göre 94. sure. Toplam 8 ayetten oluşuyor. Ve bir başka bilgi, geliş sırasına göre ise 12. sure. İniş sırası diyorlar. Ben geliş sözünü kullanmayı yeğliyorum efendim. Bir bakalım. Arapçasını okuyalım. Efendim Mekki bir sure, yani Mekke'de gelen surelerden. Şimdi Kur'an-ı Kerim'deki sureleri böyle bir ayrıma tabi tutuyorlar efendim. Mekki sureler, medeni sureler. Mekki sureler Hz. Muhammed'e Mekke'de gelen sureler. Medeni sureler ise Medine'de gelen sureler demek. Neden böyle bir ayrıma gerek duyuyorlar? Bunun efendim tefsir literatüründe bir önemi var. Mekke'de gelen sureler genellikle inançla ilgilidir. Medine'de gelenler ise uygulamayla ilgilidir. Muamelat efendim dediğimiz alanla ilgilidir. İnançla ilgilidir ve uygulamayla ilgilidir demek bir başka ifadeyle Mekke'de işin kuramı yani teorisi ön plandayken Medine'de işin pratiği, uygulaması, kılgısı öne geçmiştir. O nedenle bu bilgi bu sureleri yorumlarken, ele alırken bize yarar sağlıyor. Ve geliş nedenlerini belirlemek konusunda da önemli bir veri sunuyor. Yani esbab-ı nüzul diyorlar. İniş nedenleri diyelim biz. Geliş nedenleri dememiz daha doğrusu. Evet, okuyalım efendim. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqada zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallahul azim. Evet.
Adeta boğazımızı sıktık deyim yerindeysem. Söylenişi bir miktar güç gerektiren kimi Arapça ifadeler söz konusu. Evet efendim. İnşirah suresi. Öyle diyoruz. Ne demek inşirah? Açıp genişletme anlamına geliyor. Genişletme demek Arapçada. Açma, genişletme anlamına geliyor. Bir bakalım. Kendi yaptığımız çeviriden okuyalım. İslam'ı anlamak için Türkçe Kur'an adını verdiğimiz çevirimizden okuyalım. Esirgeyen, bağışlayan Allah'ın adıyla. Ama öncesinde yine unuttuk. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Esirgeyen, bağışlayan Tanrı'nın adıyla. Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Yükünü üzerinden kaldırmadık mı? O yük ki senin belini büküyordu. Biz senin şanını yükseltmedik mi? Demek ki güçlüğün yanı sıra bir de kolaylık vardır. Evet, gerçekten güçlükle birlikte bir kolaylık vardır. Öyleyse bir işi bitirince öbürüne giriş ve yalnızca Rabbine yönel. Evet, anlamı bu efendim. Sadakallahul azim sözü bunun Türkçesine Ulu Tanrı doğru söyledi demek. Azim olan Allah doğru söyledi. Ulu Tanrı doğru söyledi demek. Sadakallahul azim. Evet, şimdi birkaç konuya daha değinelim efendim. Burada elbette ki peygambere seslenilerek biz senin göğsünü yarıp genişletmedik mi? Bu sözlerden yola çıkarak bir şakkı sadr meselesi vardır efendim. O konuya ilişkin yorumlar da yapılıyor. Ancak bu şakkı sadr, peygamberin göğsünün yarılması, kalbinin temizlenmesi savı, inancı doğrudan doğruya bu ayeti demiyorum ha, bu sureyi demiyorum ha, şakkı sadr meselesini diyorum ha. Bu şakkı sadr meselesi Zerdüşti inançlardan gelen bir konu. Öyle söyleyelim. Bakın Zerdüşti kaynaklarda bunu görürsünüz efendim, tıpkı Miraç gibi, o da oradan alıntıdır.
Resulullah'ın miracı gerçekte rüyadan ibarettir. Ama nebevi bir rüya, kutlu bir rüya, saygın bir rüya. Efendim burada da yine Resulullah'ın göğsünün efendim yarılıp genişletilmesi, bu mecazi bir ifadedir. Yani biz seni bir takım sıkıntılarla karşı karşıyayken sıkıntılarını giderdik. Seni ferahlattık demek bunun anlamı. Yoksa ki gerçekten göğsünün yarılması diye bir durum söz konusu değil. Kimileri öyle sanıyor ve öyle olduğuna inan bunu efendim savunuyorlar. Bu yanlış efendim, böyle bir şey söz konusu değil. Evet, sırtını, belini, yani belini büken yükünü kaldırdık efendim ve senin şanını yücelttik. Evet, bu ifadeler önemli. Gerçekten Resulullah bir zamanlar büyük sıkıntı çekerken İslam'ı yayma çalışmaları sırasında ilk yıllarda büyük sıkıntılarla karşı karşıyaydı. Çok büyük sıkıntılarla. Yurdundan sürüldü, Taif'te taşlandı, sopalarla saldırdılar, darp ettiler Hazreti Muhammed'i. Bir üzüm bağına sığınmak zorunda kaldı. Evet, alenen Resulullah'ı taşla sopalarla dövdüler deyim yerindeyse, darp ettiler. Bunu da yaşadı. Efendim öldürmek istediler, suikastlar düzenlediler. Bütün bu güçlükleri geride bıraktı. Sonra Medine'de deyim yerindeyse Müslümanlar birikti, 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 çoğaldı ve Mekke'yi fethetti. Sıkıntılarından kurtuldu. Çünkü onun göğsünü yarıp açtı. Yani göğsündeki sıkıntıları, sadrındaki sıkıntıları yok etti Allah ve onu kurtuluşa ulaştırdı. Efendim sükunete, dinginliğe ulaştırdı, esenliğe ulaştırdı, erince ulaştırdı. Böyle anlamalıyız. Devam edelim. Fe inne ma'al usri yusra. Evet, her kuşkusuz zorlukla birlikte kolaylık vardır diyor. İnne ma'al usri yusra. Elbette yine aynı konu vurgulanıyor. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Bu ifadeler dikkat çekici çünkü insanlar yaşamlarında bir takım güçlüklerle karşılaşırlar. Onlara göğüs germeliler. Güçlüğün ardından bir kolaylık gelir, bir ferahlatıcı gelişme yaşanır.
Ama yine bir güçlük gelebilir. Bu sürekli bir git gel biçiminde, gel git biçiminde yinelenir. Yaşam böyledir. Yaşamın sıkıntıları vardır, kolaylıkları vardır. Huzursuz olduğumuz konular vardır, huzur duyduğumuz konular vardır. Yaşam bu dengede akıp gider. Efendim, o zaman bir işi bitirince sakın boş durma, hemen bir başka işe koyul diyor. Efendim, ve Rabbine yönel, ve ila rabbike fergab, Rabbine yönel. Yalnızca ona yönel, ona güven diyor efendim.